Günaydın Türkan Hanım.
Günaydın. Mahkeme celbi gelecekti size, aldınız mı?
Bir saniye bakayım. Muhtemelen gelen tüm postalarla birlikte içeride toplantı masasının üstündedir. Somer Bey içeride, isterseniz arayıp sorayım ben.
Yok yok arama. Ben arar sorarım kendisine.
Peki.
Bu yeni yayın mı?
Evet. Efendim?
Yanıma gelir misin?
Tabii hemen geliyorum.
Yeni ürünlerin tanıtımı için arayacaklardı seni.
Arayan olmadı ama. Dur ya, ben telefonu odada bıraktım. Ne işin var senin burada? Ne yapıyorsun orada?
Hiç, ben
Fotoğraf makineni getirmemişsin. Yakaladığın açıkları çekerdin.
bunu arıyordum. Sen benim mahkeme celbimi yırttığın için tarihi bilmiyorum.
Sorsaydın söylerdim.
Seninle muhatap olmak istemedim.
Sekreterle muhatap olsaydın o zaman. Kızı gönderseydin yanıma ben söylerdim ona tarihi.
O zaman da niye bana sekreteri gönderiyorsun diye söylenirdin. Al, öğrendim tarihi işte. Sen de iyice bak. Sakın unutma o günü.
Ben ilk günden ezberledim o tarihi.
Somer Bey, Rüçhan Hanım Türkan Hanım'la sizi odasında bekliyor.